Sevgili arkadaşlar merhabalar. 27 Eylül 2022 günü orta ve ileri seviye astroloji eğitimimiz başlıyor. Eğitim içeriğinde asteroidler, sabit yıldızlar, prenatal haritalar, orta noktalar, yaş teknikleri, fardar, solar, lunar return, evlilik, meslek, sağlık, çocuk göstergeleri, profeksiyon, progress, solar arc, personel, ingress haritalar gibi gibi pek çok teknik bilgi edinecek ve tüm bunları özdeşleştirerek yorumlama yöntemlerini öğreneceksiniz. Eğitim içeriğinde eğitimime özel detayları da öğrenciler alacaklardır. Eğitimim sertifikalı ve kayıtlı bir eğitimdir. Eğitimde öğrencilerle interaktif çalışmalar yapılır. Her öğrencinin haritası denetlenir ve öğrencinin haritasını nasıl kullanacağı öğrenciye öğretilir. Eğitime sınırlı sayıda öğrenci kabul edilecektir. Eğitim süresi ve eğitimle ilgili tüm detaylar Rüveyda İrem Akalın Akademi eğitim dosyalarıyla öğrencilerin maillerine gönderilecektir. Eğitim sonunda bilgili, donanımlı bir astrolog olarak mezun olacaksınız. Garantilidir. Bilgi almak veya kayıt yaptırmak için posta ve yorum kısmında bulunan iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın.